Yeni bir özete hoş geldiniz. Bugün Anton Çehov'un e, kısacık ama insanı gerçekten çarpan novellası Altıncı Koğuş üzerine konuşacağız.
Evet, oldukça sarsıcı bir metin.
Bu kasvetli akıl hastanesi koğuşunda geçen hikayenin şey farklı katmanlarına bakacağız biraz. Misyonumuz da bu katmanları sizin için aralamak, hikayenin özündeki o rahatsız edici soruları belki birlikte e, deşmek. O zaman hazırsanız o meşhur koğuşun kapısından, mecazen tabii, içeri adım atalım.
Evet, Altıncı Koğuş. Sadece fiziksel bir yer değil burası. Yani bir zihniyetin, hatta belki toplumsal bir çürümenin de e, metaforu gibi.
Çehov'un betimlemeleri inanılmaz zaten.
İşte lahana turşusu kokusu, amonyak, ilaç kokuları e, ve hepsinin üstünde şey, bir ihmal edilmişlik, bir terk edilmişlik hissi.
Demir parmaklıklı pencereler, dökülen sıvalar. Korkunç.
Evet, hayatın tamamen dışarıda bırakıldığı, umudun pek uğramadığı bir yer yani.
Ve bu kasvetli mekanın tam ortasında iki figür var ki, hani birbirine daha zıt olamazlardı herhalde. Bir tarafta Doktor Andrei Yefimiç Ragin.
Evet, Ragin.
Eğitimle entelektüel biri ama hayata karşı nasıl desem neredeyse tam bir kayıtsızlık içinde. Her şeyi akılla karşılama düşüncesi, o stoacı felsefe, kendine bir kalkan yapmış sanki.
Hı hı.
Ama bu kayıtsızlık neden sizce? Sadece felsefi bir duruş mu? Yoksa e, daha derin bir şey mi var orada? Bir kaçış belki.
İşte bu. Bence de hikayenin kilit sorularından biri. Ragin'in stoacılığı ilk bakışta sanki şey gibi duruyor. Rahatsız edici gerçeklerden, sorumluluk almaktan kaçmanın entelektüel bir yolu gibi.
Bir tür zırh yani.
Aynen, hayatın acımasızlığına karşı bir zırh. Ama o zırhın ne kadar e, kırılgan olduğunu birazdan göreceğiz zaten. Karşısındaysa Ivan Dmitrich Gromov var.
Gromov. Evet.
Paranoyak sanrılarla, işte o takip edilme korkusuyla koğuşa kapatılmış biri. Ama zekası pırıl pırıl parlıyor ve yaşama tutkusu o acıya rağmen inanılmaz güçlü.
İşte onların diyalogları hakikaten hikayenin can damarı. Özellikle Gromov'un, doktorun o mesafeli, hani acıyı küçümseyen felsefesine isyan ettiği anlar insanı çok etkiliyor.
Kesinlikle. Bir yerde Gromov resmen patlıyor. Diyor ki, tek bildiğim Tanrı'nın beni sıcak kan ve sinirlerden yarattığı. Evet, o kısım.
Acıya karşı bağırarak gözyaşlarımla cevap veririm. Bana göre bu hayatın ta kendisidir.
Bu sözler sadece bir hastanın çığlığı değil sanki, değil mi? Adeta yaşama dair bir manifesto.
Kesinlikle öyle. Bu alıntı, e, Ragin'in o soyut, teorik dünyasıyla Gromov'un çektiği acıya rağmen capcanlı, hissedilen deneyimi arasındaki yani o devasa uçurumu gösteriyor bize.
Evet, Gromov aslında şunu diyor doktora. Senin felsefen diyor, hayatın gerçeğinden, onun acısından da sevincinden de korkan birinin tembelliği, hatta korkaklığıdır. Ragin'in o dünyaya dokunmaktan çekinen tavrına en sert eleştiri bu bence. Ve işin ironisine bakın ki, Doktor Ragin tam da bu garip sohbetleri yüzünden, yani bir deliyle felsefe tartıştığı için kasaba halkı tarafından giderek şey, tuhaf bulunuyor.
Dışlanıyor resmen.
Evet, dışlanıyor ve onun da akıl sağlığından şüphe edilmeye başlanıyor. Ve sonunda ne kadar ironik değil mi? Kendisi de o nefret ettiği, görmezden geldiği altıncı koğuşa kapatılıyor.
İşte orası tam bir dönüm noktası Ragin için. Kendi felsefesinin en acımasız, en gerçek sınavıyla yüzleşiyor.
Teoride kolaydı tabii.
Aynen. Yıllarca teoride savunduğu o acıya katlanma, dış etkenlerden etkilenmeme gibi fikirler var ya, koğuşun somut gerçekliğiyle, yani o pislikle, farelerle, diğer hastaların anlamsız bağırışlarıyla ve en önemlisi gardiyan Nikita'nın şiddetiyle yüzleşince hepsi paramparça oluyor.
Özellikle o dayak sahnesi.
Evet, Nikita'dan yediği dayak. O, onun için sadece fiziksel bir acı değil, aynı zamanda tüm o kurduğu dünya görüşünün, felsefesinin çöküşü anlamına geliyor.
O ana kadar sadece zihninde soyut bir kavram olan acı, birdenbire bedeninde, ruhunda ete kemiğe bürünüyor. Yıllarca küçümsediği, yok saydığı o basit insani acıyı ilk defa en çıplak haliyle kendisi tadıyor.
Hmm.
Bu deneyim onun o kayıtsız dünya görüşünü nasıl etkiliyor peki? Hala hiçbir şey fark etmez diyebiliyor mu?
İşte tam o noktada Ragin'in bütün o felsefi kalesi yerle bir oluyor. O ana kadar savunduğu her şeyin aslında ne kadar boş, ne kadar anlamsız olduğunu acı bir şekilde fark ediyor.
Gerçek hayatla yüzleşince.
Aynen, hayatı boyunca inşa ettiği o entelektüel duvarlar gerçekliğin sert bir darbesiyle yıkılıveriyor. Ama bu aydınlanma, bu farkındalık maalesef çok geç geliyor. Hem zihinsel hem de fiziksel olarak tükenmiş artık.
Ve trajik sonda hızla yaklaşıyor zaten. Yaşadığı şok, o travma, belki de o geç kalmış aydınlanmanın ağırlığı, Ragin kısa bir süre sonra felç geçirip ölüyor.
Hem de nerede ölüyor?
Evet, yıllarca yöneticiliğini yaptığı hastanenin o en dip köşesinde, altıncı koğuşta, bir zamanlar hasta diyerek küçümsediği insanların arasında onlardan biri gibi son nefesini veriyor. Kendi kayıtsızlığının kurbanı oluyor resmen.
Bu son, Çehov'un okura sorduğu o temel soruyu daha da bir keskinleştiriyor aslında. Hayata karşı böyle entelektüel bir mesafede durmak, acıyı, kaosu görmezden gelmek, mümkün mü bu? Yoksa bu tür bir kayıtsızlık?
Yoksa bu tür bir kayıtsızlık aslında yaşamdan kopmanın, o insani özümüzü yitirmenin başka bir adı mı? Ragi'nin trajedisi bize soyut fikirlerin hayatın o somut gerçekliği karşısında ne kadar kırılgan olabileceğini gösteriyor sanki. Bu hikayeyi okuduktan, konuştuktan sonra insan ister istemez kendine de soruyor. Peki ya benim kurduğum düşünce kalelerim, benim rahat felsefelerim, hayatın beklenmedik bir darbesiyle, bir zorlukla karşılaştığında ne kadar ayakta kalabilir?
Evet, çok doğru bir soru. Belki de altıncı Koğuş'un bize fısıldattığı en önemli şey bu. Hayatı sadece düşünmek yetmez, onu tüm gerçekliğiyle, acısıyla, tatlısıyla hissetmek, yaşamak gerekir. Ve belki de üzerinde düşünmemiz için son bir nokta daha, kendi o konfor alanlarımızda yarattığımız teorilerle başkalarının yaşadığı acılara karşı ne kadar duyarlı kalabiliyoruz gerçekten. Ragi'nin hikayesi bize empati kurmanın, sorumluluk almanın önemini de hatırlatıyor olabilir mi? Kesinlikle üzerinde düşünecek çok şey bıraktık yine geride. Başka bir özette görüşmek üzere, hoşça kalın.